Kusura bakmayın, birkaç dakika geciktim ama sizi tanımak istedim.
Estağfurullah Sayın Valim, ne demek?
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Şeref verdiniz efendim.
Çok memnunum. Gel, buyurun.
Çok sağ olun.
Volkan Bey, nasılsınız?
Mikrofonu açar mısın?
Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Hıdır Bey oturun. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çalışıyoruz işte.
Bu şeyi de hazırlasın arkadaşlar, basın müdürü. Protokol müdürünü de çağırın bana.
Evet Sayın.
Evet. Siz nerede görev yapıyorsunuz?
Ben e, özel çalışıyorum Sayın Valim.
Özel çalışıyorsunuz.
Plastik cerrahım. Muayenehane açıyorum. Onlarla uğraşıyorum şu an.
Kaç yıldır Ankara'dasınız?
Bir buçuk yıl kadar oldu.
Evet.
Hı hı. Şu anda aynı zamanda özel bir hastanede de plastik cerrah olarak çalışıyorum.
Çok te- çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim. Önce e, zaman ayırdın geldin ama sizinle e, tanışmayı çok e, arzu ettim.
Şeref verdiniz Sayın Valim. Sağ olun.
E, hem e, şahsen izledim, aynı zamanda çok sayıda e, dostumdan da e, yani e, bir televizyon haberindeki bir uygulamayı bana benimle paylaştılar. Dolayısıyla sizi tanımak ve tanışmak da e, istedim. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi belki e, yadırganabilir yani genel olarak ben görevimi yaptım. Zaten ben Hipokrat yemini yapıyorum.
Evet.
Dolayısıyla bana tevdi edilen hangi görev varsa ben bu görevi her zaman yaparım diyebilirsiniz.
Hı hı.
Ancak ben bir yöneticiyim. Sonuç itibariyle insan ilişkilerine baktığımda genel olarak e, e, çelebi e, insan, faziletli insan tanımının insanlar için ne ifade ettiğine bakarım. Eminim ki o televizyon programında sizin tutum ve davranışınızı takip eden insanlar da e, bir farkındalık e, yarattığınızı gördüler. Davranışınızda bir farkındalık yarattığınızı gördüler. Ve eminim o haber programında olayı izleyen herkes yani çelebi insan, fazilet denilen kavram işte şimdi bu olayın içerisinde var dediklerine yüzde yüz inanıyorum. Şimdi bu davranış genel itibariyle birçok kişi tarafından ya herkes bunu belki yapabilir diye düşünebilir ama kabul, kabul etmek gerekir ki e, sizin o gün e, yaralanan bir vatandaşı e, Eskişehir yolu üzerinde çok hızlı akan bir trafik içerisinde olayı gördüğünüz andan itibaren konuya vaziyet etmeniz ve sonuç itibariyle e, o kişiyi ambulansa kadar e, götürüp ve sonradan da e, anladım ki hastanede de aramışsınız ve durum hakkında da bilgi almışsınız. Şimdi bu herkes için ya ne oluyor arkadaşım, hep herkes bunu yapabilir diye e, denebilir ama şunu kabul etmek gerekir ki bu davranışlar, bu farklı e, insan davranışları zaman zaman yaşlı bir insanın yoldan karşıya geçişinde koluna giren bir insan davranışı biçimde olabilir.
Aynı şeydir.
Bu bazen e, oturduğunuz semte yoksulluk, sosyal ve ekonomik yoksulluk içinde e, bulunan ve elini size uzatan bir vatandaşın elinden tutma biçimde olabilir. Bu bazen Eskişehir yolu üzerinde arabanın vurduğu ve herkesin yanından Görerek ama geçtiği bir davranış biçimi şeklinde de e, olabilir. Ama sonuç itibariyle şunu kabul etmek gerekir. E, siz son derece bana göre doğru bir e, davranış yaptınız. Ben sadece sizi tanımak değil, aynı zamanda e, size e, birçok insanın davranışını bir kez daha gözden geçirmesi gerekir diye bu davranışı bir kez daha analiz etme ihtiyacı hissettim. Size en kalbi duygularla teşekkür ederim. Bugün özellikle insanların e, komşusunun bağırtısından elektriklerini e, söndüren, kaza gördüğü zaman yaralının yanından arabasını e, yanından geçen, elini kendisine uzat, sen de uzat kardeşim bana yardım et diyen insana elinin tersiyle iten davranışların artık sosyal ilişkilerimizde yerinin olmaması gerektiğini e, düşünüyorum. Siz belki bunu çok doğal karşılayabilirsiniz ama ben bir kamu yöneticisi olarak olayı çok e, asil buldum ve çok çok erdemli bir tavır olarak e, gördüm. Biliyorum ben bütün hekimlerimiz bunu elbette yapıyorlar ama o gün bakın bir kamu görevlisi niteliğiniz dahi yok ama sonuç itibariyle ben eminim arkadaşlar şimdi bunu haber yapacaklardır ve e, insanları bu akşam bu haberlerle bir kez daha insan ilişkilerinde düşünceye sevk edebilirlerse ve ben de insanlık için ne yapabilirim? Benim de önüme böyle bir iyilik yapma şansı doğarsa ben de bunu yapayım diyecek insanlar elbette bu haberden sonra mutlaka olacaktır. Size bir kez daha teşekkür ederim. Geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Eğer müsaade ederseniz muayenehanenize de geleceğim, ayrıca sizi ziyaret edeceğim.
İnşallah beklerim Sayın Valim.
Ama bu vilayete vaki ziyaretinizde e, muayenehanenizde kullanmak üzere bir, ben de bu ziyareti en azından e, biraz anlamlaştıran bir valilik şildi takdim edeyim. Gerçi birçok şildiniz olabilir ama hem bu buluşmanın e, bu buluşmanın bir nişanı olsun.
Yok Sayın Valim, bu en değerlisidir.
Size bir kez daha teşekkür ederim. Hadi buyurun. Evet. Evet. Tekrar size çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Şeref verdiniz Sayın Valim. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi tanıdığıma gerçekten çok memnun oldum.
Emin olun.
Evet.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim size. Davranışınız bütün insanlara örnek olsun. Ve bütün meslektaşlara, herkes için, hepimiz için olsun. Ha.
Çok duygulandım. Sağ olun Sayın Valim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ayrıca Fox T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu da, bu da bir e, habercilik e, farkı olduğunu kabul etmek gerekiyor. Çünkü bu olayı yakalayıp bunu haberlerinde kamuoyuyla paylaşmış olması bile onların habercilikte bir farkındalığını ortaya çıkarıyor. Yoksa sıradan bir davranış olarak alabilirlerdi. Bakın beni de bir reflekse iten, beni de burada hamle yapmaya iten bir televizyonun bir haberi oldu. Bu buluşmaya imkan tanıdığı için Fox T V'ye de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de size çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Arkadaşlarımız adına bize teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Evet.
Benim için de sana çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Valim. Çok şeref verdiniz.
Sağ ol. Sağ ol.
Unutulmayacak bir dakika yaşattınız bana. Sağ olun.
Tüm aile